Sen uğruydun Türkiye'nin, şimdiki gençler senin neferin, yıkılmaz kalesiydin devrimin, sen hiç ölmedin, hala korku salıyorsun zalimlere, korkuyor kalanlar, kompradorlar, destekliyor seni işçiler, memurlar, hep anıyor seni yoldaşlar. Ben böyle gün görmedim, ay gördüm Allah, ay gördüm Allah. Ay dolandı, ay deli gönlüm, ölüm şaşırdı menzilini. Onlar ki aydınlık üzere, ecel toprağına umut ektiler. Yemyeşil bir ay gökte dağılıyordu, Haliç'te bir vapuru vurdular dört kişi. Camların arkasında gece kar, beyaz karanlıkta parlayan raylar, umutsuz çaresiz sallanan eller, kavuşulmamayı anlatıyorlar. Bir türkü söylüyorlardı içeride. Bu giden kardeşimin türküsü. Arkadaşlar bakmayın.